Vlog biraz karışık. Nuru fırın almış gelmiş. Biliyorsunuz ki uzun zamandır fırınımız yoktu. Canını çıkartıyoruz fırının ilk günden. Gelir gelmez mayamı hazırlıyorum. Çünkü fırında yapılacak ne varsa evde bugün yapacağım. Ramazan'ın şerefine evde hemen bir Ramazan pidesi yaptım. Kötü olan kısmı ben diyetteyim, yiyemiyorum ama aileme canım feda. Onlar için yaptık bir şeyler. Kadınlar Günü için kızlarla sözleştik. Bugünü kendimize ayıracağız. Çocuklarımızı kocalarımıza bırakıp beraber vakit geçireceğiz. Hazırlandık ettik. Hava da çok güzel. Güneşli, soğuk değil. Ama kış güneşi işte. Akşam olunca buz gibi oldu hava. Ramazan'da yapılabilecek en iyi etkinlik iftara gitmek. O yüzden iftara gittik. Yemeklerimiz iftara yetişsin diye yarım saat önceden geldik. Sonrasında yemek yediğimiz yerin yanında hemen çok tatlı bir kafe var. Oraya geldik. Buranın kahveleri de tatlıları da çok güzel. Bu da benim centilmen sevgilimin bana ufak bir hediyesi Kadınlar Günü için. Kesinlikle her annenin böyle kendine ayırdığı bir vakit olmalı. Eve döndüğünde daha stressiz, daha mutlu bir anne oluyorsun. Bu da benim fit protein kekim. Eğer çok tatlı isteğim olursa sahurlarda bunu tüketiyorum. Mikrodalgada hafif ısıtıyorum. Kalorisi düşük, mis gibi bir brownie. Hoşça kalın.